Şehirdeki en iyi seçenek bu mu demek istiyorsun?
Bu şehirdeki en iyi seçenek.
Arkadaşlar, şu an emlak ofisindeyiz ve yeni bir daire almaya çalışıyoruz.
Yani bir penthouse'um var. Ekonomik ve standart bir daire seçin.
Ben en ucuzunu alırım.
Tamam, iki seçenek kaldı. Penthouse ya da sıradan daire.
Ben centilmen olacağım, sen seç.
Tabii ki. Penthouse.
O zaman ben sıradanı alırım.
Anlaştık mı?
Evet.
İşte yeni daireleriniz.
Bu ne, ev mi? Bizi kandırdılar.
Bu sıradan karton.
Sözleşmeyi okumalıydık. Ama siz okumadınız.
Bana bak.
Bu bir meydan okuma mı?
Yani geri ödeme istiyor musunuz?
Evet, istiyorum.
Evet, istiyorum.
Paramı geri ver.
Burada 24 saat kalırsanız geri ödemenizi alacaksınız ve sözleşmeyi iptal edeceksiniz ama sizi zorluklar bekliyor.
Seçeneğimiz yok. Yapmak zorundayız.
Peki, yukarı nasıl çıkacağım?
Hoşça kal Michael.
Ne varsa o var.
So.
Bunun için mi para verdik?
Tamam, hadi girelim.
Vlad, buradayım.
Tamam, valizimi aldım. Oh, burası fena değil.
Vlad, kapıyı açma.
Merhaba.
Neredeyse geldim. Vay. Burası oldukça güzel.
Bu ne? Aman tanrım. Arkadaşlar bir sıçanım var. Hızlıca buradan çık.
Tamam, elimde ne var bir bakalım. Kısacası sıkılmamak için bu çocuğu aldım. Ve o farklı şarkılar çalıyor. Bunu hemen yap. O zaten rica etti.
En iyi dairem var. Tek bir sorun var. Burada tamamen sığmıyorum. Yani çok uzunum. Böyle yürümek zorundayım. Bu koltuğu test edelim.
Wow!
Gerçekten rahat. Ve nasıl oluyor da bu kırılmıyor sanki karton. Bu garip.
Dur, bu düşündüğüm şey mi? Karton PS5. Böyleleri yakında çıkacak galiba. Ve oh, bende bir joystick bile var. Hadi Anita'nın yanına bakalım.
Bu bir duş. Bu şeyler gerçekten güzel kokuyor. Devam edelim. Burada karton bir yatak var. Ben gerçekten üzerine yatabilirim. Vay, bu harika. Hatta yangın alarmım bile var. Onu dokunmanın güvenli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü buradan su akacak. Bir atıştırmalık barım var arkadaşlar. Bakın, gazoz ve çay da var. Hadi çay yapalım.
Bunu buraya koyalım. Bu da buraya. Bu ne? Burada hoşuma gitmiyor. Daha iyi olmayacak. Tuvalet kağıdı mı? Peki arkamda ne var? Yatakta ne var? Bir bakayım. Burada bir fare var arkadaşlar.
Ne? Michael, iyi misin?
Hayır, dairemde bir fare var. Biraz peynirim var mı?
Evet, peynirim var. Tamam Michael. Sanırım ona peynir lazım. Ben de buzdolabında var.
Şimdi seni yakalayacağız. Onu yakaladım.
Bunu buraya koyacağım. Şimdi açmayı deneyelim. Burada bir slate gösterisi var. 1000 madeni para ödedim, yok artık. Çalışmıyor. Kartondan bir evde nasıl yaşanır? Her şey zayıf. Arkadaşlar, sandalyeyi kırdım. Çöp kutusu nerede?
Bende de çöp var.
Sizin için bir çöp kutum var. Ve ayrıca ilk meydan okuma. İçeri çöp atmalıyız. Eğer tutamazsanız ilk uyarı ve ceza olacak.
Sanırım ben ilk olacağım, tamam mı çocuklar? Başlıyoruz.
Bir dakika.
Bilmiyorum, tutabilir miyim? Çok yüksek. Aman tanrım. Benim için kaldırır mısın lütfen?
Neden benim alanımda çöp bırakıyorsun? En azından şimdi temiz.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Kim aç?
Ben.
Ben.
Pizza sipariş edelim.
Evet, pizza sipariş edelim.
A few moments later.
Pizza teslimatı.
Oh, merhaba.
O selam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Belki atarsın? Cidden mi?
Teslim edildi.
Sizde ne oluyor? Ay.
Öpsiz.
Arkadaşlar paylaşır mısınız? Her şeyi yemediniz ki.
Herhalde her şeyi yedim.
Birazcık kaldı.
Yemek almak için bir yol bulmalıyız. Bu arada az önce evi gezdim ve bu garip butonları gördüm. Aman tanrım, bakın gerçekten kaldırıyor. Sanırım biraz daha yemek sipariş edeceğim.
Kim nugget sipariş etti?
Hayır, hayır, hayır. Burada özel bir şey var. Nuggetleri koyuyorsun ve yukarı çıkıyorlar. Hayır, bekle, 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 bekle. Dur. Siz misiniz cidden? Pizza yetmedi mi? Yani cidden mi?
Ah, hayır, yetmedi.
Aman tanrım, bu çocuklar beni deli ediyor cidden. Bakın 25 nugget sipariş ettim ve işte şimdi kalan bu. Yani cidden mi? Tamam. En azından bir şey. Ama çok kızgınım.
Hey, çok sesli. Yüksek sesli müziğinizi kapatın.
Bu ne leke? Duvarımda bu ne?
Pizza teslimatı.
Air Pizza en iyi teslimat.
Bunu kim yaptı? Kısacası temizlik için 50 dolar ceza ödeyin. Şimdi sizler için yeni bir meydan okuma var. Pencereden kağıt uçaklar atıyorsunuz, en uzağa giden kazanır. İşte böyle.
Kağıdımız yok.
Sözleşmelerinizi kullanın.
Nasıl yapılacağını biliyorum, biliyorsunuz okula gittim. Paramızı geri istiyorum ve biraz rahatlamak istiyorum.
Süper uçak yapmayı göstereceğim. Bunu böyle koyuyoruz. Bunu böyle katlıyoruz ve böyle.
Tamam, sözleşmeyi buldum. Uçak yapıyorum. Yalan söylemeyeceğim. Nasıl yapıldığını unuttum gibi.
Tamam, işte uçağım. Kendi evimde nasıl uçtuğunu kontrol edeceğim. Tamam mı? Sanırım hazırım.
Ve şimdi böyle. Bu uçan bir uçak gibi hemen uçması lazım.
Benim kişisel tasarımım.
O, ben de benzerini yaptım, böyle bir şey.
Şuna bakın.
Benimki kesinlikle daha uzağa gidecek çünkü yüksekteyim. Michael'ınki ise muhtemelen hemen yere düşecek. Bunu göreceğiz.
Göreceğiz. Ben ilkim. Bakın.
Vay, tamam, şimdi benim sıram.
Daha hızlı ol.
Açıkçası daha iyi olacağını düşünmüştüm. Stratejim işe yaramadı.
Şimdi benim nasıl uçtuğuma bakalım.
Peki kim kazandı?
Bilmiyorum, artık kontratlar bende ve istediğimi yapıyorum. Her şeyi tamamen kendi kararlarıma göre. Şimdi bir sonraki challenge'a geçiyoruz. 2 tane var. İlki dart.
Tamam.
Herkesin sadece 3 denemesi olacak.
Tamam.
Ve en az puanı toplayan, bilmiyorum, cezamı henüz seçiyorum.
En iyi skoru ben alacağım. Sonuçta tam ortadayım. Yani şöyle yapabilirim ve kolayca vurabilirim.
Tamam, kim ilk?
Evet, ben gideceğim. Umurumda değil. Kaybedeceğim. Birinci kattan atlamak çok zor.
Şimdi benim sıram. 50 puanım var.
Senin 10.
Artık at.
Bende 25 var. Aslında bir dartım daha var.
Sıra bende. İki dartım daha var. Yüzde vurdum, o düştü. Tamam, daha güçlü atmalıyım.
Tüm denemelerini kullandın, sadece 20 var. Bende ise 25 var.
Bende 50 var.
Hepiniz uyarı alıyorsunuz. Bir sonraki sefer sözleşmelerinizi yakarım.
Tamam.
Dinleyin. O zaman geri almazsınız artık.
Artık kadınlara inanmıyorum.
Özür dilerim.
Arkadaşlar, bir sorun var. Kapım sürekli açılıyor. Bu yüzden şimdi böyle yapacağım.
Ne? Bu sesleri duyuyor musunuz? O bu nedir?
Sizde ne oluyor?
Bilmiyorum. Michael bir şey inşa etmeye karar verdi ya da bir şeyler.
Bununla ne yapalım?
Dur, onun hamam böcekleri var.
Arkadaşlar, neden bana geliyorsunuz? Buradan çıkın.
Belki haşere kontrol servisini arayalım.
Oh, bu akıllıca. Tamam, arıyorum. Bir saniye.
Tamam. Burada hamam böcekleri var.
Ah bu ne? Aa bu ne? Evimden çık. Kim haşere kontrolü çağırdı?
Çok seslisin ve biz sadece...
Hamam böcekleriyle pek yardımcı oldunuz.
Ah öyle mi? Herkese merhaba. Binayı tamamen işliyorlar çocuklar.
Anita, kaç. Sana geliyorlar.
Aman tanrım, aman tanrım. Durun, kesin durun, buradan çıkın. Arkadaşlar burası kötü kokuyor. Aman tanrım. Dasha gelip bunu görürse.
Şimdi uyuyacağım. O zaman zaman hızlı geçer. Sonra ona gidip paramızı alırız, merak etmeyin, tamam mı? Her şey yolunda olacak.
Tamam arkadaşlar, Vlad'ın ne yaptığını gördünüz mü? Biliyor musunuz? Ona intikam alacağım. Televizyonunun açıldığını gördüm. Oraya gireceğim ve sonra ne olacağını göreceksiniz. Uyuyor. Aman tanrım arkadaşlar, acil haberler. Dünya genelinde deprem var. Tekrar ediyorum, hemen çıkın.
Aa!
Eğer karton bir evdeyseniz hemen çıkın. Hemen.
Michael, neden?
Sen hizmeti doğrudan benim daireme çağırdın.
Bu Anita.
Özür dilerim.
Onu birlikte prank yapalım mı?
Tabii ki.
Vay, bu gerçekten harika. Denemek ister misin?
Wow.
Bu gerçekten harika çocuklar. Bakın ne kadar havalı şeyler var.
Bak, burada yeni duman makinem var. Duman olduğunu düşünecek.
Aha burada. Hadi hazır mısın? Hadi gidelim.
Eğlenme zamanı.
3, 2, 1.
Bu arada çocuklar için güvenli, çocuk partilerinde kullanılıyor.
Tamam, Vlad bağırma duyabilir.
Bu nedir? Bu bir şaka mı?
Aman tanrım, aman tanrım. Ne yapmalıyım? Bu yangın alarmı mı? Cidden mi?
Anita'nın böyle olacağını bilmiyordum.
Kahretsin. Bu ne? Suyu nasıl durdurabilirim? Parmaklarımı buraya sokacağım. Hadi parmaklarımızı sokalım.
Bu alarm o kadar da iyi değil.
İstememiştim. Benim PS'im şimdi bozulacak ama yine de koruma için kullanmalıyız.
Aman tanrım, siz orada iyisiniz çocuklar. Michael nasıl? İyi misin?
Bekle, kaydırıl Vlad.
Aslında bu bir şaka. Sadece duman çıkardık. Yani duman bombası.
Kısacası evet. Üzgünüz, bilmiyorduk.
Bizi affet.
İtfaiyecilerin yolda olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
Aman tanrım.
Burada her şey yolunda. Aman tanrım.
Hayır, hayır, hayır. Her şey yolunda. Her şey tamam. Gerek yok. Yeter, yeter, yeter. Dur. Neden böyle yapıyorsunuz?
Yardım edin.
Burada ne yaptınız?
Gördüğün gibi bir kaza var.
Kaza derken neyi kastediyorsunuz? Geri ödemenizi alamayacaksınız.
Gidebiliriz.
Gidemiyorsunuz. Ceza ödeyin.
Tamam, hoşça kal.
Tamam, hoşça kal.
Sizi ödemeye zorlayacağım.
Arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Beğenin, abone olun, zile tıklayın. Yakında görüşürüz, tamam mı?